Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra soru cevap videosuyla geldim. Az önce Instagram'dan bana soru sormanızı istedim ve şimdi bu soruları cevaplayacağım. Daha hiçbirine bakmadım çünkü videoyu başlamadan bir saat önce falan söyledim. Hemen hiç çalışmadan, bakmadan cevaplamaya çalışacağım. Bu arada bu tarz videolara soru sorabilmek için, benimle sohbet edebilmek için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Instagram adresim de şurada. Hemen başlıyorum. 2020 kitaplık turu çekecek misin demiş. Bu videoyu izlemiş olmanız lazım. Yani cuma günü ya da pazar günü bu videoyu izleyeceksiniz. Çoktan çektim bile ama sadece yayınlamadım. En sevdiğim Netflix dizisi demiş. Lucifer değil. Lucifer'ı da çok seviyorum ama o Netflix dizisi mi sayılıyor? Netflix yapımı mıydı? Karar veremedim şu anda. Lucifer diyeyim ya. İnşallah Netflix yapımıdır. Hatırlamadım şu anda. Kitapların etkisinden nasıl çıkıyorsun? İlk sorumuz bu aslında. Kitapların etkisinden nasıl çıkıyorum? Başka bir kitap okuyarak. Yani eğer başka bir kitaba hemen geçmesem kitapların etkisinden çıkamam. İlk zamanlar bu daha zor oluyordu. Çocukluk yaşlarımda ve ilk böyle deli gibi kitap okumaya başladığımda gerçekten kafayı yiyordum ya. Kafayı yiyordum böyle. Hayal dünyama hiçbir şekilde çıkamıyorlardı. Deliriyordum ama çok fazla kitap okudukça, kitap okumaya deli gibi alıştıkça artık bunu atlatıyorsunuz bir şekilde. Akışına bırakın. Etkisinden çıkmak istiyorsanız da, çıkmak istemiyorsanız da etkisinden çıkmayın. Hayat bu. Neden Friends izlemiyorsun? Başak o kadar dedi seversin izle diye. Başak'a ben de Game of Thrones'u çok seversin diyorum ama o da onu izlemiyor. Başak'la zevklerimiz o kadar uymuyor ki. Tolga ile ben mesela bir filmi ve diziyi çok seviyoruz ama Başak her <laughs> defasında benim sevdiğimi sevmiyor. Onun sevdiğini de ben sevmiyorum. Şöyle, Friends neden izlemiyorum? Friends dizisi, o dizilere ne deniyor? O türü tam olarak bilmiyorum ama arkadan kahkahaların yükseldiği, hani Avrupa yakası gibi. Yani arkadan böyle kahkaha efektinin olduğu. Bir de biraz eski bir dizi. Ben böyle nasıl diyeyim size, çekimi eski olan dizileri falan izlemiyorum. O yüzden izlemiyorum ya. Özel bir nedeni yok. Öyle bir nefretim falan da yok Friends'e karşı ama izleyemedim bir türlü. Öyle. Defalarca okudun ama o her okuduğunda da yine ağladığım bir kitap var mı? Kesinlikle Naşide Gökbudak, Sırmanın Günlüğü. Yani öneririm kesinlikle. Seni bu zamana kadar bu platformda en çok üzen ve yoran şey nedir? Çok güzel bir soru. Bilmiyorum ki, çok olay yaşadım, çok linç yaşadım ama birini seçebilir miyim bilmiyorum ama bu sektör beni gerçekten çok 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 yordu. Öyle.
YouTube'a başladığında ailenin tepkisi ne oldu? Babam bilmiyordu. Annem, kardeşim falan biliyordu. Onlar da bir şey demediler yani. Öyle bir yorum da yapmadılar. Videolarımı, her videomu izliyor. Annem her videomu izliyor. Arada sırada bu videoda neden bunu söyledin? Şunu yanlış söylemişsin. Bunu böyle söylesen daha iyidir. Yorumlarımın hepsini okuyor. Sena sana birisi şöyle bir yorum atmış, haberin var mı falan diyor. Ailelerimizin de izlediğini, okuduğunu bilerek yorum atarsanız çok çok <laughs> mutlu oluruz. Doğum günün demiş, 17 Ocak. 17 Ocak'ta doğdum. Oğlak burcuyum. En sevmediğim kitap yok. En sevmediğim kitap ne demiş de yani yok öyle. Nefret ettiğim, sevmediğim bir kitap yok. Hiç kitap okumaktan bıktığın oldu mu? Yani böyle çok fazla kitap okuduğunuz dönemler oluyor arkadaşlar. Deli gibi kitap okuyorsunuz. Okuyorsunuz, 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 okuyorsunuz. Bir noktaya geldiğinizde diyorsunuz ki yeter artık. Zihnen yoruluyorsunuz ya da bedenen yoruluyorsunuz ve başka ihtiyaçlarınız oluyor. İşte arkadaşlarınızla gezmek istiyorsunuz. Başka şeyler yapmak istiyorsunuz. Bazen dengeyi tutturamıyorsunuz. Hani mesela korona döneminde dengeyi tutturamadık çünkü sürekli evdeydik. Yani sürekli evdeydik. Önceden olsa mesela dışarı çıkıyorum, gezmeye gidiyorum, diğer işlerimi hallediyorum. Bunların arasında kitap okumak asla beni bıktırmıyordu. Ama sürekli evde olmak ve sürekli kitap okumak bir noktadan sonra öf falan oldu yani. Ve zihnimin de farklı bir şeyler aradığını fark ettim. Film izledim, dizi izledim, başka şeyler yaptım. Tabii ki de bıktığın, ara ara sıkıldığın dönem oluyor. O zaman da diyorum ki yani çok yorduğum için kendimi sıkılıyorum. Kendimi bu kadar yorma. Birisi seni kızdırdığında ya da çok sinirlendiğinde ne yaparsın? Sinirimin geçmesini beklerim. Özel olarak yaptığım bir şey yok. Kendimi sakinleştirmeye çalıştıkça daha da çok sinirleniyorum. Ya da mesela ben bir şeye çok sinirlendim. Onu konuşarak, anlatarak sinirimi geçirmeyi çok seviyorum. Mesela yarım saat, bir saat bir arkadaşımla konuşup sohbet etsem atlatırım aslında. Ama bana sakin ol, sakin ol, aman takma, sakin ol dedikçe ben iyice sinirleniyorum. Bu şey gibi, kavgada birini dövmeye çalışırken diğerlerini tutması gibi. Tutan insanı falan da dövmek istiyorsun. Öyle bir sıkıntı var. Telefonun arka planı nasıl demiş. iPhone'un kendi duvar kağıdı. Özel bir duvar kağıdı, arka planı yok. Başka neler neler var. WhatsApp profil fotoğrafın ne? Açayım göstereyim. Şey diyormuşsunuz, bu kız kim? <laughs> Eski bir fotoğrafım ama benim. Görebildiniz mi bilmiyorum bu arada, hızlı gösterdim ama. 22 yaşındayım. Sabırsızlıkla çıkmasını beklediğim dizi ve kitap demiş. Kitap olarak Red, White, Royal Blue adında bir kitap var. Onun deli gibi çıkmasını bekliyorum. Dizi olarak Lucifer'ın 5. sezonu. 5. sezonu deli gibi bekliyorum. Yakında gelecek. Çok çok heyecanlıyım.
Booktuber olmaktan hiç yoruldun mu? Evet. Zaman zaman yoruluyorum ama kitapları o kadar çok seviyorum ki kim ne yaparsa yapsın büyük ihtimalle. Ya gerçi büyük konuşmayayım ama kitapları sevmekten vazgeçmem ve kitapları paylaşmaktan vazgeçmem. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta, Twitter'da, her yerde, aklınıza gelebilecek her platformda, Snapchat'te, orada burada kitapları paylaşmayı çok seviyorum. Kitaplar hakkında konuşmayı çok seviyorum. Sizlerle kitaplar hakkında dertleşebilmek çok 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 güzel. Bayılıyorum. Çok çok seviyorum kitapları paylaşmayı. Kendi evine ne zaman çıkmayı düşünüyorsun? Çok çok zengin olunca. Yani paramı ev kirasıdır, odur budur o tarz şeylere harcamak nedense istemiyorum. Harcasam harcarım ama sanki ya İstanbul'da yaşıyoruz ve bir kiranın, iyi bir ev bulmanın, iyi bir ev döşemenin ne kadar olduğunu biliyoruz. Ve zar zor para biriktiren bir insanın biriktirdiğim parayı da bir anda öyle şeylere harcama düşüncesi bana birazcık korkunç geliyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda belki cesaret edebilirsem yaparım ama kendi evime çıkmayı çok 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 istiyorum. Çünkü kitaplarla bu eve hiçbir şekilde sığmıyorum. Sence insanlar kitaplarda kendilerini bulabilirler mi? Tabii ki de zaten bunun için okumuyor muyuz? Kendimizle ortak bir yönümüzü bulabilmek için, kitaplarda farklı duygular hissedebilmek için, kendimizi daha iyi görebilmek için değil mi? Bir evcil hayvan almayı düşünüyor musun? Aslında köpek çok isterim. Yani gerçekten bir köpeğim olsun, onunla vakit geçireyim, sürekli onunla çok isterim. Ama çok ciddi bir sorumluluk. Yani bir çocuk bakmak, belki bir çocuk bakmaktan bile daha zor. Bir evde yaşayacak. Ben ailemle yaşıyorum. Ailemle yaşadığım bir ortama zaten ev küçük yani. Köpeğin bile sığabileceğini zannetmiyorum. Gelecek köpeğin de yani hayvanın da rahat etmesini isterim. İyi bakabileceğimi, sonuna kadar peşine durabileceğimi, veteriner masraflarını, her şeyini karşılayacağım, aşılarını takip edebileceğim, yani gerçekten adam akıllı sorumluluk alabileceğimi düşündüğüm zaman alırım. Yani ne köpeği, ne kendimi, ne de başkalarını hiçbir şekilde mağdur etmek istemem. Çünkü çok ciddi bir sorumluluk. Biri kedi mi köpek mi demiş. Köpek. İleride yazar mı olacaksın? Yazar olmayı çok çok istiyorum. Yazmaya devam ediyorum. Asel'i yazdım. Ama mesela işte bütün mesleklerimi bırakıyorum, yaptığım her şeyi bırakıyorum, sadece yazar olacağım diye bir şey demiyorum. Tanınmış ve ünlü hissettiğin oluyor mu bazen? Çok nadir ya. Gerçekten çok çok nadir. Mesela yolda yürürken, AVM'de gezerken ya da yolda bir şekilde sizden birine denk gelip fotoğraf çekilmek istediğinizde falan anca diyorum ki aa beni tanıyorlar gerçekten diyorum. Onun dışında asla hissetmiyorum. Evde falan oturuyoruz. <laughs> Hani mesela senin takipçin var, o kadar takipçim var, şu halini bir görseler falan diyorlar. Yani hiç tanınmış, ünlü, kendime iyi bakmalıyım, şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım, aa ünlü gözüm, asla öyle gezmiyorum. Çok nadir hissediyorum. Belki kitap fuarlarında birazcık hissettiğim oluyor. Kitap fuarlarında sizlerle çok buluşuyoruz, karşılaşıyoruz. Onun dışında yok ya.
Adam akıllı kitaplar hakkı yargısı, adam akıllı kitaplar oku yargısı hakkında ne düşünüyorsun? Seni seviyorum demiş. Çok teşekkür ederim Buray. Ben de sizleri çok seviyorum. Adam akıllı kitaplar oku yargısı hakkında saatlerce konuşabilirim. Saatlerce bu konu hakkında tartışabilirim. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ne okuduğumuzun önemi yok. Önemli olan okuyor olmamız. Hayatın her yerinde olduğu gibi sürekli her şeyi ayrımcılık yapmak, ayırmak, ona kötü, ona iyi demek, toplumun bir kısmının sürekli diğerini ötekileştirmeye çalışması ve bunu kitaplar arasında yapmaları bile bana gerçekten acı veriyor artık yani. Yapmamaları gerektiğini düşünüyorum. İsteyen istediğini okusun, isteyen geç kurgu okusun, istersen Wattpad kitabı oku, istersen klasik oku, isteyen şiir okusun. Ama insanlar okusun. Yani öncelik bu. Ben bunu düşünüyorum. Herkesin sevdiği şeyi sevmek zorunda değil. Herkes klasik okumak zorunda değil ya da herkes bestseller okumak zorunda değil. Yani ben herkes istediğini okusun kafasındayım. Her zaman anı yaşayanlardan mısın? Geçmişe takılanlardan mısın? Tabii ki anı yaşayanlardan. <laughs> Deli gibi. Deli gibi anı yaşıyorum. Hiç bu işi bırakmayı düşündün mü? Evet, düşündüm. Ama kitapları bırakamayınca onu da bırakamıyorsunuz. Instagram'dan para kazanıyor musun demiş biri. En en çok merak edilen bir soru. Ben şey diyorum mesela işte işin ne diyorlar, mesleğin ne, ne yapıyorsun falan. Diyorum ki bloggerlık, hani işim bu. Gıda mühendisliği okudum ama gıda mühendisliği yapmayı düşünmüyorum. Çünkü YouTube'dan kazanmış olduğum gelir, Instagram'dan kazanmış olduğum, reklamlarla kazanmış olduğum gelir falan bana yetiyor. Ben yapmış olduğum tanıtımlarla falan o gelirler bana gıda mühendisliğinden kazanacağım paradan daha tatmin edici geliyor. Hem de sevdiğim işi yapıyorum burada diyorum. Ama kimse anlamıyor yani <laughs> para kazandığımı anlamıyor. İşim bloggerlık dediğinde hani evde oturuyorum, hiçbir mesleğim yok, hiçbir iş yapmıyorum. Bunu da böyle hobi olarak yapıyorum zannediyorlar ama burayı iş olarak yapıyorum. İnce çizgi olan konu nedir? Adaletsizlik herhalde ya. Ben adaletsizliğe hiç gelemiyorum. Bana öğretmenlerim, çevremdeki herkes hukuk oku diyordu. Çünkü deli gibi yani. Sokakta mokakta bir şeyler görmüşüm, çıldırıyorum yani. Adaletsizliğe hiç gelemiyorum. Hemen herkesin hakkını savunma, hemen bir avukatlık, kendimi durduramıyorum. Herhalde ince çizgim bu. Hayat motton <laughs> ya hep ya hiç. Ay, hep aynı sorular sormuş. Farklı sorular. Asel'den başka kurgun var mı? Asel'den başka kurgum var. Şu anda yazıyorum. Hatta size kitaptan bir alıntı bırakmıştım. İki kitaptan oluşacak bir seri olarak düşünüyorum. Genç yetişkin dediğimiz, hatta biraz daha yetişkine kayan bir kurgu. Çok çok heyecanlıyım onu yazmak için. Ana karakterim gerçekten çok çok güzel bir kadın. Karakter olarak çok güzel bir kadın. Fiziksel özel olarak <laughs> değil yani. Severek okuyacağınızı düşünüyorum. Wattpad'de yayınlamıyorum. Wattpad'de sadece Asel'i yayınladım. Arada sırada böyle Wattpad'de bir kitap yayınlamayı düşünsem de diyorum ki hayır dur yapma falan. Çünkü bir yayın evi aracılığıyla çıksın istiyorum bundan sonraki yazmış olduğum kitaplar. Bir de demiş ki kitabın ne zaman basılacak? Asel'den bahsediyor büyük ihtimalle.
Şöyle en başına ben Asel'i bastırmayı düşünmüyordum. Çünkü ilk kitabım ve aşırı tecrübesiz oldum. Bu konulardan anlamadım. Yazarlığa ilk adım attığım kitaptı. Ve acemi olduğunuz, o an çok güzel olduğunuzu düşündüğünüz bir kitabın 2 yıl sonra hiç beğenmeyebilirsiniz. Gittikçe kendinizi çünkü geliştiriyorsunuz. Yazarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Ve bu yüzden Asel'i hiç bastırmayı düşünmüyordum. Ama Asel çok okunduktan sonra, belli bir kitlesi oluştuktan sonra insanlar o kadar çok Asel'i bastır, Asel'i istiyoruz, Asel, Asel, Asel o kadar çok dedi ki sanki o kesime haksızlık edecekmiş, saygısızlık edecekmiş gibi hissettim. Hani sadece o kesim için bile bastırabilirim gibi geldi. Başta hiç hiç istemiyordum. Basılmayacak falan diyordum. Asel isteyen yayın evlerine hayır ya ben Asel'i bastırmayacağım diyordum. Çünkü kimse inanmıyor herhalde. Yani isim vermek istemiyorum. Hiçbir marka hakkında konuşmak istemiyorum. Yayın evleri de sonuçta bir marka. Ama yaklaşık 6-7 tane yayın evinden Asel'i basmak ya da kitaplarımı basmak hakkında konuştum, görüştüm falan ve hepsine hayır dedim. Yani şu anlık hayır, şu an istemiyorum dedim. Hani koşa koşa gidip kitap bastırma fikrim bana hoş gelmedi. Çünkü ben bu sektörün içinden geliyorum. Onlarca yazar tanıdım. Onlarca yayın eviyle görüştüm ve bir kitap bastırmak kolay bir iş değil arkadaşlar. Bir sözleşmenin altına imza atıyorsunuz. Belki 5 yıllık, belki 3, belki 10 yıllık bir sözleşme. Ve o sözleşme sizi o yayın evine bağlıyor. Avukatlar, onlar bunlar, yani çok uğraştırıcı şeyler. Her bir maddesi bile çok önemli. Ne beni ne yayın evini mağdur edecek bir şekilde olmaması lazım. Ve o kadar riskli, o kadar zor işler ki daha 22 yaşında bir işin altına sözleşme atıp tecrübesiz bir şekilde oradan oraya savrulmak istemiyorum. Yayın evi seçmek çok önemli. Çünkü şöyle düşünün. Ben bunu daha önce bir soru cevapta Instagram'da söylemiştim size. Siz bir kitap yazdınız arkadaşlar. Kitabı yazdıktan sonra siz yayın evine bu kitabı verdiğinizde siz eser sahibi oluyorsunuz. Yani siz bu kitabı yazmış bir eser sahibisiniz. Ne kadar bu kitap benim, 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 benim deseniz de sözleşmede teknik olarak kitap yayın evinin. Yani artık o kitap yayın evinin hakkı üzerinde. Yani o kitabı yayın evi istediği şekilde basabilir, istediği zaman basabilir, istediği adet basabilir, istediği kapakla basabilir. Tabii ki de yazarıyla bunları istişare ediyor, konuşuyor. Ama aslında sözleşmede yayın evi diyor ki ben istediğimi yaparım ve siz aylarca uğraştığınız, yıllarca uğraştığınız bir emeği aslında yayın evine satıyorsunuz. Mesela şu an elimde Emre Ice'in kitabı var. Ben bu kitabı yazdım. Bu benim eserim. Size satmak istiyorum diyorsunuz ve o kitap artık o yayın evinin oluyor. 3 yıl mı, 5 yıl mı, 10 yıl mı, artık nasıl bir sözleşme imzalarsanız. Hatta burada yazar. Kitabın iç kapağında yayın evlerinde yazar. Bu kitabın bütün hakları, şusu busu her şeyi Ephesus yayınlarına aittir mesela. Demez ki Emrais'a aittir diyemez. Çünkü kitabı yayın evi satın almış olur. O yüzden imza atıp evladınızı, yani çocuğum dediğiniz bir şeyi başka birine emanet ediyorsunuz belli bir yıl süreliğine ve bu gerçekten benim için korkunç bir düşünce. Diğer yazarlar hop hadi hemen gideyim imza atayım kafasına belki düşmüş olabilir ama mesela bana işte 6-7 tane yayın evi dedi ki gel kitabını basalım. Ben ki bir durun, hani sözleşmeniz nasıl, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz ya da ben şimdi düşünmüyorum bir kalsın falan, çekindim. Çünkü ne kadar avukatınız olsa, ne kadar şeyiniz olsa yayın evleri arasında bir sözleşme şeyi vardır yani. Hemen hemen hepsi birbirine yakın. Biliyorsunuz sektörden. Yazar arkadaşlarınızın mesela siz görmüyorsunuz ama mesela mağdur olan yazarlar var. Nasıl mağdur oluyorlar? Neler oluyor falan. Bunlara falan bakmak çok çok zor. Bir de şey diye düşünüyor insanlar. Çok iyi bir yayın evi, çok güzel bir yayın evi, mükemmel bir yayın evi falan. Ama mesela sözleşmesi çok ağır. Bana mesela çok çok güzel yayın evleri, gerçekten sektörde kendini ispatlamış çok çok güzel yayın evleri dedi ki gel kitabını basalım. Ama mesela sözleşmesi ağır. Dedim ki durun bir. Bu sözleşme hakkında konuşacak çok şey var. Ne zaman iş ciddiye biner? Ben ne zaman gerçekten Asel'i bastırmaya hazır hissederim? O zaman ve diğer kitaplarımı bastırmaya hazır hissederim. O zaman oturur yayın eviyle sözleşme tartışmasına <laughs> girerim. Şimdiden bunları yapmak istemedim. O yüzden size hiçbir şekilde tarih veremiyorum. Eğer bir yayın eviyle anlaşacak olursam ve yayın eviyle anlaştıktan sonra kitabımın tahminen mesela 6 ay içinde basarız dersek o zaman sizlere haber veririm. Şu an ne zaman basılacağı hakkında hiçbir şey söyleyemiyorum. Bu arada bir de şey demiş, hangi yayın evinden basılacak? Hangi yayın evinden basılacağı hakkında da bir şey diyemiyorum. Yani o kadar çok yayın evi var ki siz genelde böyle Wattpad'den çıkan kitapları böyle 4-5 yayın evi içine sıkıştırıyorsunuz ama gerçekten çok güzel romanlar basan başka yayın evleri de var. Butik yayın evleri var, küçük yayın evleri var. İlla çok büyük bir yayın evi olmasına da gerek yok. Ya aklımda çok fazla şey var. Aklımda çok fazla şey kurcalıyor ve ani karar vermek istemiyorum. Ani karar verirsem pişman olan tek kişi ben olacağım çünkü. Çünkü bu kitabı o yayın evi satın alacak. İstediği gibi, istediği şekilde kullanacak. Ve pişman olan, mağdur olan, belki 3 yıl, belki 5 yıl, belki 10 yıl ne kadar sözleşme imza atarsam pişman olan kişi ben olacağım. Bu yüzden kendimi de hiçbir şekilde şey yapmak istemiyorum. Sence insanları engellemen doğru bir şey mi? Demiş birisi. Kesin bunu da engelledim ve fake'ten yazıyor. Şöyle, ben olumsuz yorum yollayan insanları gerçekten engellemiyorum. Ben olumsuz eleştiriye açık bir insanım ve her defasında diyorum ki arkadaşlar beni eleştirin. Beni eleştirin ki ben kendimi geliştireyim. Ama bana hakaret eden, ukala bir şekilde konuşan, saygısızlık yapan insana benim tahammülüm yok. Ben sizinle samimi bir şekilde konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten gerçek hayatta da samimi bir insanım. Ben kızdığımda, sinirlendiğimde, üzüldüğümde, güldüğümde hiç fark etmeden her duygumu yaşadığımda sizinle samimi bir şekilde bunu paylaşıyorum. Videomu izleyenler zaten bilir. Sinirlendiğimde gerçekten sinirimi yaşıyorum ve o an size de bunu yansıtıyorum. Rol yapıp onu saklamaya çalışmıyorum ve her zaman samimi olmaya çalışıyorum.
Ama bazı insanlar samimiyeti saygısızlıkla karıştırıyor. Ya bana öyle şeyler yazıyorlar ki bana emir veriyor. Mesela şey yazıyor işte, lan şu kitapla şu kitabın yerini değiştir hemen. Şunu yap, bunu yap. Böyle emir verircesine hiç düzgün olmayan kelimelerle kendini ifade eden ve bunun samimiyet olduğunu zanneden ya da hakaret ederek, dalga geçerek benimle konuşmaya çalışan insanlar var. Ve belli bir zamandan sonra buna tahammül edemiyorsunuz. Başta bir şey olmaz ya, bir şey olmaz falan diyorsunuz ki ben mesela ilk mesaj geliyor, bakıyorum ukalaca kötü bir şey demiş. Neyse Sena boş ver diyorum. Aynı kişinin bir daha o tarz mesaj attığını görürsem direkt engeli basıyorum. Cevap bile vermiyorum. Çünkü ben bu platformda mutlu olmak istiyorum. Ve işte sen eleştiri kaldıramıyorsun. Sen hiçbir şey denmeye gelmiyorsun. Sana ufacık bir şey dense bile hemen engelliyorsun. Deme kardeşim. Evet engelliyorum. Sanki onun onu demesi normal, benim engellemem normal değilmiş gibi anlatıyor. Ama ben bu platformda mutlu olmak istiyorum ve sen ben mutluyken bana emir vererek ukala bir şekilde saygısızca ya da hakaret ederek bir şey yazıyorsun ve ben bundan rahatsızlık duyuyorum. Tabii ki de rahatsızlık duyduğum şey engelleyeceğim. Nasıl hayatımda, gerçek hayatta tanıştığım bir arkadaşım bana rahatsızlık veriyorsa, onun arkadaşlığımı kesiyorsan bu onun gibi bir şey. Madem beni izlemek istemiyorsun, madem benim storylerimle rahatsızsın, benimle dalga geçeceksin, bana karşı saygısızlık yapacaksın, bana karşı bir sevgi hissetmemişsin, o zaman takip etme ya da mesaj atma. Çünkü ben sevmediğim, gerçekten rahatsız olduğum insanlar yok mu? Var sosyal medyada ama gidip yorum atmıyorum, gidip mesaj atmıyorum, gidip insanlara rahatsız etmiyorum, insanlarla dalga geçmiyorum. İçimden belki diyorum ki <laughs> bunu neden yapmış ya, gülüp diye geçiyorum ama gidip o insanla dalga geçip, çünkü o onunla mutlu diyorum, geçip gidiyorum. Kimseye rahatsızlık vermiyorum. Kimse de bana rahatsızlık vermesin. Rahatsızlık veriyorsanız da engeli basarım yani. İşte bu kadar insanları engellemen normal. Mesela işte takipçi delisi olsam şey moduna girerdim. Öf, takip etsin de istediğini desin, boş ver. Çünkü ben son bir ayda 500 kişiyi falan engellemiş olabilirim. Abartmıyorum. Bir şey mi yazıyor? Direkt engelliyorum. Bir şey mi yazıyor? Direkt engelliyorum. Bana sürekli tatlı yorumlar gelmek zorunda değil. Bana yazıyorlar ki bence şunu yapman doğru değil. İşte çok fazla story atıyorsun, rahatsız oluyorum yazıyor bana. Mesela buna bir şey demiyorum çünkü onun düşüncesi. Acaba diyorum gerçekten çok fazla mı story atıyorum? Ama biri de gelip diyor ki daha fazla story at Sena abla. Ne yapıyorsun çok merak ediyorum. Canım çok sıkılıyor. Yani bir de böyle diyen taraf var diyorum. Bir şey demiyorum. Ama benimle gerçekten saygısızca, terbiyesizce ve ukalaca bir şekilde konuşan biri olursa direkt engeli basıyorum. Çünkü ben sizinle böyle konuşmuyorum. Ben size hiçbir şekilde saygısızlık yapmıyorum. Sizinle dalga geçmiyorum. Elimden geldiğince sadece samimi olmaya ve açık olmaya çalışıyorum. Sadece samimiyet ve saygısızlığı karıştırmamak lazım. Mesela biri spoiler veriyor. Direkt engeli basıyorum. Mesela diyorum ki ben bu kitabı okumaya başladım diyorum. Bana mesaj geliyor. Kitabın sonunda bu oldu. Direkt engeli basıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorsun yani? Ya da bir film dizi izlediğimi söylüyorum. Direkt sonunu söylüyorsunuz. Yani hoş değil. Hoş değil. Bir de mesela Spoiler olduğunu düşündüm, hiçbir şey paylaşmam ben. Mesela bir şeyleri paylaşıyorum. Adamlar diyorlar ki spoiler. Ya değil kardeşim, ben izledim biliyorum. Değil yani, spoilerlık bir olay yok. Paylaştığım alıntıda da bir sıkıntı yok diyorum. Yok, spoiler paylaştın sen. Engeli basıyorum. O adama daha ne anlatabilirim ki ben? O insana daha neyin çabasını verebilirim? Bu yani bunu soran kişi <laughs> beni şaşırttı ama insanları engellemem aşırı doğru. Çünkü insanların bana karşı yapmış olduğu hareket doğru değil. Ve o insanları kendimden uzaklaştırmaya çalışıyorum. Görmesin beni diyorum. Bu kadar basit. Salonda mı yatıyorsun? Seni hep kitapların yanında salonda görüyoruz. Cidden odan yok mu? Hayır, odam var Zehracığım. Güzel bir odam var. Ama odamda yatıyorum yani, salonda yatmıyorum. Sadece uyandığımda mesela kitaplığımı çekmek için salona geçiyorum. Ya da işte bilgisayarım salondaki masanın üzerinde, çocuk odasındaki masanın üzerinde değil. Çünkü oradaki masada kitaplarla dolu. Televizyonu izliyorum ya da bilgisayardan işlerimi hallederken sürekli salonda olmuş oluyorum. Oturma odasında olmuş oluyorum. O yüzden de sürekli kitaplığımı, bilgisayarımı falan oturma odasında görüyorsunuz ama oturma odasında uyumuyorum. <laughs> Çocuk odasında uyuyorum. İstediklerim bu kadardı. Video çok uzun oldu ama hala soru var. Yani çok az soru cevapladım gibi hissettim. Ama yani video da çok uzun oldu. Bir saatlik video yapamayacağıma göre. Part 2 yapayım diyorum. Bu part 1 olsun. Bir de part 2 yapayım. Part 2 yapayım. Bu sorulara bakıyorum bu arada. Öyle cevaplayayım. Bu video bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videodan 2 gün sonra büyük ihtimalle 2 günde bir video yayınlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Part 2 videosu gelir. Oradaki sorularınızı cevaplayacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.